Ay, yeni bir gün başladı be. Şimdi hemen gideyim de banyoya. Dişlerimi fırçalayayım, ellerimi yıkayayım, yüzümü yıkayayım. Sonra annem kahvaltı hazırladı mı hazırlamadı mı diye de bir bakayım. Evet, yüzümü yıkadım, dişlerimi fırçaladım, ellerimi yıkadım. Şimdi mutfağa gidebilirim. Günaydın anne, nasılsın? Kahvaltı hazırladın mı?
Günaydın kızım, çok güzel kahvaltılar hazırladım. Şimdi gidelim de kahvaltı yapalım istersen. Yüzünü falan yıkadın mı sen?
Tabii ki anne, yüzümü yıkadım, dişlerimi fırçaladım, ellerimi yıkadım. Kahvaltı hazırladın mı sen?
Evet, hazırladım kızım. Gel kahvaltı yapalım hadi.
Anne, kahvaltı çok güzel olmuş, ellerine sağlık. Bayıldım kahvaltıya. Odama gidiyorum ben şimdi anne, tamam mı?
Afiyet olsun kızım. Şimdi odana gidebilirsin istiyorsan.
Evet, şimdi biraz gideyim de telefonumdan oyunlar oynayayım ya. Şimdi gideyim de biraz şu oyunu oynayayım ya, bakalım. Bakalım bu oyun nasıl bir oyunmuş. Oyunun ismi Red Ball 4'müş. Toplara bakalım. Bu bizim topumuz. Kırmızı bizim topumuz. Sarı. Aa, sarı seçiliyor. Ne, domates topu mu? Bu topu açmak için TDG'nin Twitter veya Facebook sayfasını ziyaret et diyor. TDG'nin Facebook ve Twitter mi? Topu açmak için Fotbot başarısını aç diyor. Tamam, bunlar kilitli o zaman. O zaman biz ilk önce kırmızıyla başlayalım. Başladık. İkinciden devam edelim. Üç tane canım var. Let's go. İkinci, Allah. Üç canım var. İkinci level'la devam edelim. Abi devam etsene. Sonra mı çıkacağım? Evet. Ama ben o ikinci level'da bir tane yıldız almayı unuttum ha. Allah, unuttum. Hayır ya. <laughs> İki tane canım da gitmiş. Zaten yukarı. Hayır ya, buraya gelmeyeceksin. Bak git.
Seni istemiyorum. İstemiyorum seni, yürü git. Çık yukarıya. Burada kal, burada kal, burada kal, burada kal, burada kal, burada kal, burada kal. Sana burada. Geliyor bak bak. Şöyle bir de üstüne tüküreyim. Let's go. Aa, buradakini öldürmem lazım. Tamam. Yes, bütün yıldızları topladım. Şurada yazıyor, bütün yıldızları topladım. Yukarı çıkacağım. Ay, yukarı çıkamadım. Let's go. Abi let's go diyorum, anlamıyor ya. Ya çıksana. En tepeye kadar çıktım. Yes be, sonunda madalya yükseldi diyor. Seviye 4. Hayır. Olmadı bu. Hayır. Oldu. Bütün yıldızları topluyorum ben. Abi, bunu çukura mı düşeceğiz? Düş bakayım sen çukura. Evet. Evet. 5. level'dayız. Yazıyor şurada. Evet. Ay, ay. Let's go. Anam bu ne? 6. level'dayım da bu ne abi? Sinirlenmeye başladı. Almak istemiyorum onu. Abi seninle bir işim yok ya. Ben sadece almak istiyorum abi, çekil şuradan. Anam! O neydi? O da mı canavardı yoksa? Ama o canavar aynı canavar. Hayır, ezilmek istemiyorum. Ben bir kızım, ezilmek istemem. Abi. Abi let's go. Hadi bas. Bas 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 bas. Ya. Canavara ezdim mi? Ben canavar mı ezdim? Allah Allah.
Kutuyu aşağı attım. Buraya çıktım, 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 çıktım. Oraya çıktım. Bak. İkinci level. Bu da canavar buraya geldi. Ben bir kızım, beni ezemezsin canavar. Ay çık ya. Ya çıksana. Evet. Buraya da geçtim. Kutuyu buraya getireceğiz. Ve geçtim. Yıldız al. Yıldız aldım. Buraya da geçtim.
20
Allah, ne oluyor? Ne oluyor? Ne biçim hızlı o? Ya! Gideceğiz buradan. Buradan böyle atacağız onu. Sonra canavarı öldüreceğiz. Evet, öldürdüm. Canavar aşağı mı gidecek? Gitti canavar aşağıya. Yazık oldu canavara. Canavar, yazık oldu sana yavrum. Çok yazık oldu. Ya bu buraya gelmiyor. Beni sinir etmeyin. Ben bir kızım. Kızlar hemen sinir olurlar. Çabuk, çabuk ya. Çabuk. İstiyorum ben bunu. Evet, buraya geçiyorum. Ben bir güzel bir oyuncuyum ya. Ya ama burayı nasıl geçemezsin? Ama burayı nasıl geçemezsin? Yanıma gel. Ne yok yok. Ne dedim ya daha demin? Aşağı gitti, ne yapacağım? İyi bak sen bakacağım. Bunu buraya mı getirmek istiyorum ben? Bu burada. Tamam, durduk orada. Aşağı gittim. Bir canım kalmış. Dostum, çok kötü oldu bu dostum. Dostum, bu çok kötü oldu dostum. Abi nasıl geçeceğim burayı ben? Abi bu kadar aşağı gitti. Ne yapacağız şimdi? Abi zaten bir canım kaldı. Canlarımı azaltma. Abi. Abi lütfen geç şurayı. Ya abi aklım gitti ya. Oradan oraya. Ben oradan. Ay, batırma diyecektim.
İşte benim oyunum bitti. Canım da fullenmiş, şurada görünüyor. Öbür haritaya nasıl? Ne varmış öbür haritada? Ormanın derinlikleri var. Sonra karanlık fabrika var. Ay savaşı mı? O ne be? Mağaralar var. Mağaralarda bitiyor mu? Aa, mağaralarda bitiyor. Çok az kaldı ormanın derinliklerine. Bu kadar kalmış. Ben artık şu oyunu kapatayım ama. Ay oyun çok güzeldi ya valla. Oyun efsaneydi. Şimdi biraz gideyim televizyon bakayım ya odamda. Ay canım sıkıldı televizyondan. Biraz gideyim de annem ne yapıyor diye bakayım. Aa, saat kaç olmuş ya? Allah'ım hemen uyumam lazım ya. Hemen uyumam lazım ya. Herkese iyi geceler.